Eğer olsaydık, ben deniz, sen kaya, eteklerinde ağlaya ağlaya, sert kalbine bir merhamet verirdim. Eğer olsaydık, ben bulut, sen ay, yere düşse nurundan bir küçük pay, kıskanırdım, damla damla erirdim. Eğer olsaydık, ben bülbül, sen gül, inleyerek seni eğlendirirdim. Sen bir cinsin, bense çarptığın çocuk. Dilim tutuk karşında, benzim uçuk. Bir yaşayan ölü haline girdim.